Merhabalar, Info kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Aron indikatörünün infox uygulaması içerisindeki robotunu inceliyor olacağız. Aron indikatörü trendin gücünü ve yönünü belirleyen önemli bir indikatördür diyebiliriz. Biz de bu önemli indikatörü infox içerisinde robot kurgusuyla hazırladık. Şimdi öncelikle infox uygulaması içerisine bir giriş sağlayalım. Ana sayfa karşımıza çıkmakta. Ana sayfanın alt panelinden sağdan ikinci tuşa bastığımız zaman da algoritmik işlemler merkezine giriş sağlamış oluyoruz. Burada arbitraj robotları, algoritma robotları, portföy optimizasyonu gibi daha farklı özelliklerimiz de mevcut. Biz bugün Aron indikatörünü algoritma robotları içerisinde bulmuş olacağız. Robotlarım kısmından hazır algoritmalar kısmına geçiyoruz öncelikle. Süper Trend, M A C D gibi daha temel indikatörlerde robot kurgusuyla Infox'un içerisinde yer almakta. Biraz daha aşağıya doğru indiğimiz zaman da parabolik sarının altında Aron stratejisini görebilmekteyiz. Öncelikle oluştur diyelim. Karşımıza yeni robot oluştur sayfası çıkıyor. Sembol seçeceğiz. Öncelikle sembolümüzü de info hissesi üzerinden gerçekleştirelim. Info yatırımı seçelim. Info yatırımı seçtikten sonra da strateji adını belirleyebiliriz. Bu tamamen sizin kişisel olarak gerçekleştirebileceğiniz bir alan. Biz bu videomuza özel infox ismiyle bir işlem açmış olacağız. Alt tarafta lot adedi var. Lot adedi tamamen sizin portföy durumunuza kalmış bir durum. Portföy durumunuza göre lot adetlerini yükseltebilir veya düşürebilirsiniz. Biz bu videomuzda on lotluk bir işlem gerçekleştiriyor olacağız. Lot adedini seçtikten sonra da periyot kısmına geçmekteyiz. Periyot kısmında da şu an için yüz yirmi dakikalık bir periyot seçili. Her indikatörde olduğu gibi de periyot kısmı Aron indikatörü için de önem arz etmekte. Özellikle kısa vadeli periyotlarda çok daha fazla sinyal üretildiğini görmekteyiz. Ancak ne kadar fazla sinyal o kadar fazla risk demektir. O anlamda kendi risk tercihinize göre de bir periyot kurgusu yapabilirsiniz. Biz bu videomuzda yüz yirmi dakikalık yani iki saatlik bir periyotta işlem açıyor olacağız. Alt tarafta look back periods tarafı karşımıza çıkmakta. Baktığımız zaman da iki çizginin kesişim noktalarını belirleyen trend değişiklikleri hakkında bilgi veren Aron indikatöründe look back periods tarafında yirmi beş seçmek genel anlamda piyasada kullanılan veriyi kullanmak demektir. Siz bunu daha kısa vadeli parametrelerde de deneyebilirsiniz. O periyotlarda da daha fazla sinyal alabilmeniz mümkün olabilir. Ancak işte nedir? Yine daha fazla riski de beraberinde getiriyor olursunuz. Bundan sonra yapacağımız tek şey yeni robot oluştur kısmına basmak. Bize hazır algoritmalar sayfasına tekrardan attı. Hazır algoritmalardan da robotlarım sayfasına geçtiğimiz zaman da az önce kurguladığımız infox adıyla Aron robotunu görebiliriz. Bundan sonra yapacağımız tek şey çalıştır tuşuna basmak. İşte Infox'ta Aron indikatörünün robotunu kullanmak bu kadar kolay.